Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber <clears throat> Super Bear Adventure'a devam ediyoruz. Bildiğiniz üzere önceki bölümde şey, şeye gidecektik. Yani önceki bölümde Kovana gitmiştik. Ona bayağı bir izlenme geldiği için şimdi artık yeni bölüm olan bölüm olan Köstebek madenlerine gideceğiz. Altın, e, gümüş şeyleri var ama <clears throat> bu arada arkadaşlar yani bu herkes de böyle, yani ben oynadım değil. İlerleme herkes de yüzde on olarak başlıyor. Yani şurada bir tane, yani gösterebilir miyim bilmiyorum ama <clears throat> yani şimdi oraya gideceğiz. Nasıl gidildiğini de göstereceğiz arkadaşlar. Yani altınları, elmasları da yapacağız. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, hani Kar Vadisi bölümündeki bir tane kapı vardı. Onun üzerinde köstebek vardı ya. Şimdi oraya gidiyoruz. Bakın burası. Açıldı şimdi. Buradan atlıyoruz. Sonra bu deliğe giriyoruz. Evet. Kar Vadisi'nden çıkacağız diyor. Şimdi burada kardan adamlar var. Tamam, kardan adamları kırmamız gerekiyor da multiplayer'da buraya tekrardan geleceğiz. Eğer ki yapamazsak bunu. Mesela yapamadık şimdi. Yapınca aslında bize bir tane sandığın içinde şey veriyor. Ee, bir tane kostüm veriyor. O kostümü de alırız ya multiplayer Kar Vadisi'ne yaptığımız zaman. Ama burayı fulllemeye çalışalım bence. Ama fullleyebilirsin. Yani altınlarını falan. Şimdi arkadaşlar burada bir tane kazma diyor. Şu arkamızdaki Oscar'a alabileceğiz kazmayı. Şimdi burada tren bulmacası var. Puzzle diyor, üçgen diyor, şey yıldız diyor, tamam mı? Ona göre yapacağız. Mesela şu anda yanlış oluyor. Yani şimdi bunu çıkartıp tamam mı? Şuraya takacağız. Biraz karışık bir şey ama. Şimdi bu yıldızı da alıp şu şeye takacağız. Bunun arasına. Evet. Bu araya. O araya takacağız şimdi.
Ha. Tamam, koyuldu. Şimdi öbür paraları toplayarak yapalım. Daha üç dakika olmuş yani daha. Yani ama sizde arkadaşlar bir iki dakika veya bir dakika olmuş olabilir. Anam köstebeğin şapkası yok. Şimdi kare mi en sonda? Kare burada kalsın. Şimdi bu yuvarlağı alalım. Gel. Gel daire gel. Evet, bunu buraya koyduk. Sonra bunu da böyle koyduk. Güzel. Şimdi buna basınca evet geçiyor. Bakın oldu şimdi. Arkadaşlar yani açık olduğunu söyleyeyim, sandık bu. Gördünüz. Yani alabileceğimiz kadar sandık alacağız yani. yüz elli tane altın var. yüz elliye yüz elli yapmaya çalışacağız. Eğer ki yapabilirsek ama. Yarasa. Buranın da yaratık, yaratıklarından biri yarasa. Mesela bir tane daha yaratık var. O da şey. Hani çöldeki kum ayıları vardı ya. Burada da onların kar hali var. Kar ayısı. altmış dört paramız var ama. Oo, köstebek, devasa köstebek var da. Onunla da bir tane sandık alabiliyor. Kafasına zıplayarak buraları açıyor normal. Sonra buraya gelip bunu açıyor. En son olduğu için de burayı zor yapmaya çalışmışlar. En sona gideceğini düşünecekler insanlar ve düşecekler diye yapmışlar. Bence öyle. Bakın şuraya uçuyoruz. Güzel. Hemen sandığı aldıktan sonra kesmeye çalışacağım. Yani eğer keser, kesebilirsem. Çünkü biraz uzun bir yol var da yani veya zorlandığımız bir yer olursa orayı keseceğim. Normal kışlık bol aldık ve <clears throat> yarası doğmuş mu doğmamış. Güzel. Gel. Şimdi burası biraz değişik. Bu.
Öyle geçiliyor. Paraları ala ala gitmeye çalışıyorum yine. Şimdi bakın arkadaşlar, bu kışlık başlığı nasıl alınır biliyor musunuz? Bunun bir bazı kişiler göremiyor. Tamam, direkt burayı yapmaya çalışıyorlar. Şimdi bunu buraya getiriyoruz. <clears throat> Sonra bunu itiyoruz, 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 itiyoruz. Sonra bakın buradan da sandıkla geliyor. Şimdi gelecek. Uh. Sandık. Sandık gelmedi. Şimdi sandık gelince. Heh, geldi. Kışlık başlık diyor. Şimdi arkadaşlar bu biraz zor. <clears throat> Oh. <clears throat> Arkadaşlar yani bunda bir tane kısa yol var. Eğer ki yapamazsak onu, onu göstereceğim kısa yolu. Şu köstebeğin kafasından zıplamak. <clears throat> Hop. Şimdi alacağız. Tamam. Buradan göbek saldırısıyla buradan çıkacağız. Tamam. Şimdi buraya. Sonra oraya. Sonra buraya. Buradaki parayı da alıp şuraya. Tamam. Şimdi son dört yani onu alamadığımız için de son üç. Son kalan sandıklar da oyunun en son bölgesinde. Yani bu haritanın. <clears throat> Şimdi hop. İşte arkadaşlar zor olan yer burası. Hop. Şöyle şöyle. Şimdi zıpla. Güzel. Şimdi arkadaşlar bu top bu yere asla basmamamız lazım. Sandıkları aldıktan sonra size neden basmamanız gerektiğini göstereceğim. Ama parayı alarak tabii ki de. Bazılarınız biliyordur zaten. Bu oyunu oynayanlar bakın. Parayı aldım, çöktü burası. Bakın. Kar ayısı dediğim bunlar. Bu. Söyleyeyim mi?
kırk dört oldu. <clears throat> Son altı paracık. Yolumuzun üzerinde. Evet, son. Ve fulleyip mi yaptık? yüzde doksan ilerleme ile. Güzel. sekiz dakikada yapmışız. <clears throat> Yani dört dakika daha erken yapsaydık güzel. En azından bir şey alabilecektik ha. Ama yine de güzel. Ne diyorsun sen? Ha. Ha. Güvenli olmuş. Ha bu şey koca evde vardı ya. Boom. Çok. Arkadaşlar on dakika olmuş. Ayı köyüne dönelim bir.